Evet, merkezde çıkışık iletken küreler ifadesine bakacak olursak 1 numaralı yerde 0 olduğunu, 2 numaralı yerde sadece eksi Q'nun oluşturduğu elektriksel alanı alacağımızı, 3 numaralı yerde ise ikisinin birlikte oluşturduğu elektriksel alanı alacağız. Şimdi 1 numaralı yerde nedir? Direkt 0. 2 numaralı yerde K çarpı eksi Q bölü D1'in karesini alacağız. 3 numaralı yerde artı Q eksi Q birbirlerini nötrleyeceği için direkt 0 olarak yazabiliriz. Bakacak olursak bizim neydi? Elektriksel alanımız artıdan eksiye doğru olduğu için çizgilerimizi de bu şekilde belli ederiz. Şimdi buraya bakacak olursak kürelerin elektrik alan çizgileri nasıldır? Artıdan ne tarafa doğruydu? Eksiye doğruydu. O zaman ne yapacağız? Bu şekilde çizeceğiz. Ama yükleri nedir bunların? Aynı değildir. O zaman ne yapacağız? Dışarıdan da ekstradan bir eksiye doğru elektriksel alan çizgileri olduğunu söyleyeceğiz. Yani şeklimiz bu şekilde olmak zorunda. Yani çizgilerimiz daha doğrusu. Artı Q eksi 5Q olduğu için çizgi sayıları aynı olmayacak demiştik. Yükü fazla ise elektriksel alan çizgilerin de fazla olacağını söylemiştik. O yüzden artı Q'dan eksi 5Q'ya gelen çizgiler olacak. Ekstradan dışarıdan da gelen çizgilerimiz olması lazım. Şimdi çıkmış sınav sorusuna bir bakalım, inceleyelim. Her bir hani birinin elektrik yükü, iki tane küre çizelim. Biri R'ymiş, biri 2R. Her birinin de artı 3Q'ya artı 3Q olarak belirtelim. Yarıçaplarına göre paylaşım söz konusu olacak. Çünkü bunları ne yapıyormuşuz? Dokundurulup ayrıldığı zaman ne olacak ona bakacağız. O zaman ben buna yarıçaplarına göre paylaşım olacaksa 2Q'ya 4Q olacağını bilmemiz gerekiyor. Peki ilk baştaki elektriksel alan ifadesini bulalım. K yükünün yüzeyindeki, daha doğrusu ayrıldıktan sonrakini sormuş. Pardon. K eşittir K çarpı o zaman 2Q bölü yarıçapı R olduğu için R kare. L için aynı şekilde yapalım. K çarpı 4Q bölü ne yapacaksınız? 4R kare ifadesi olmayacak mı? O zaman bunları oranlayacaksa zaten son durumda işaretler aynı olmak zorunda. K'lar Q'lar birbirini götürdü. R kareler birbirini götürdü. Şuradaki D'ler de birbirini götürünce cevabımız 2 gelmiş oldu.
Şimdi bir başka soruyu inceleyecek olursak merkezleri çakışık X ve Y kürelerinin K ve L noktalarında oluşturdukları elektriksel alanları soruyor. K noktasında X oluşturmaz çünkü içteki her zaman 0 olduğunu söyledik. O zaman ben K noktasındaki sadece artı 4Q'nun oluşturacağını söyleyeceğim. K çarpı 4Q bölü 2R'nin karesinden 4R kare ifadesi olacak. L noktası için her ikisinin de oluşturduğunu söyleyebiliriz. Hatta buna ne diyeceğiz? Büyüklük olarak sorduğu için ama 8Q ifadesini kullanabilirim toplam yük bakımından. K çarpı işaret, yani eksi olarak koymanıza gerek yok. Büyüklük olarak sormuş çünkü şiddetleri demiş. 4R'nin karesinden 16R kare olarak belirteceğim. Oranlayacak olursam K'lar, Q'lar birbirini götürdü. Şunlar da birbirini götürdü. Şunları da gönderelim. 2. Cevabımız 2 gelmiş olacak. EK bölü EL oranını sorduğu için. Şimdi arkadaşlar, şimdi de elektriksel potansiyel enerjisi, potansiyel kavramlarından bahsedelim. Elektriksel kuvvetin iş yapabilmesi için gerekli olan enerjiye diyeceğiz aslında biz potansiyel enerji kavramını. EP ile gösteriyoruz. Birimi joule, skalerdir ve formüle kesinlikle unutmayın, eksi yazacaksınız burada. Yani 1 artı 1 eksi ise burada şu formülde eksi olduğunu belirtmeniz lazım skaler bir büyüklük olduğu için. K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D ifadesi de bizim elektriksel potansiyel kavramını vermiş olacak. Mesela burada hesaplayalım hemen potansiyel enerji kavramımızı. K çarpı birincinin yükü Q1, 2Q yani, ikincinin yükü Q bölü aralarındaki uzaklık D. O zaman benim 2K Q kare bölü D ifademiz elektriksel potansiyel değerini vermiş olur. Şimdi çıkmış sınav sorusunu bir inceleyelim. Her birinin elektrik yükü artı Q olan iki noktasal cismin oluşturduğu elektriksel potansiyeli aralarındaki uzaklık D iken U1 demiş. Hemen yazalım o zaman. K çarpı ikisinin de yükü Q olduğu için Q çarpı Q dedim. Aralarındaki uzaklık D iken ne kadarmış? U1 kadarmış. Şimdi ben 2D'ye çıkartırsam K çarpı Q çarpı Q bölü bu sefer ne yazacağım? 2D diyeceğim. O zaman da bununki U2 kadarsa ben bunu ne yapmamı istiyor? Oranlamamı istiyor. K, Q kareler birbirini götürdü. D değerleri birbirini götürdü. Cevabımız ne gelmiş oldu? 2 gelmiş oldu.
Bu sefer de 3 cisim koymuş. Sistemin toplam potansiyel. O zaman ne yapacaksınız? Her birini ikili ikili alıp toplayacaksınız. Bu kadar basit. Hani burada yön olmadığı için, skaler bir büyüklük olduğu için direkt toplam işlemi yapsanız yeterlidir. K çarpı birincinin yükü 2Q çarpı ikincinin yükü eksi Q, formül eksiği belirteceğiz demiştik, bölü D. Artı K çarpı bu sefer 2 ile 3'e ele alalım. 2Q çarpı 3Q bölü D olacak. Artı K çarpı 2 ile buradaki eksi Q ile artı 3Q'yu ele alalım. Eksi Q çarpı 3Q bölü D. Ne gelmiş oldu buradan? Değer olarak buradan 6K Q kare bölü D eksi 2 eksi 3. Yani cevabımız 1 gelmiş oldu. Yani K Q kare bölü D gelmiş oldu diyeceğiz. Şimdi buraya bakacak olursak her birinin yüküne ne demiş? Artı Q demiş. Hemen artı Q'ları ne yapıyoruz? Yerleştiriyoruz. Şimdi diyor ki bana toplam parçacıklara konulursa diyor toplam potansiyel enerjileri. Şimdi ne yapıyorduk? Bir ikiliyi alıyorduk. Sonra bu ikiliyi alacağız. Sonra da 1 ile 3.'yü alacağım. K çarpı Q kare bölü D. 1 ile 2 arasındaki yani K ile L arasındaki artı K çarpı Q kare bölü D L ile M arasındaki artı K çarpı Q kare bölü 2D. Bu sefer de K ile M arasındaki. O zaman buradan ne gelmiş oldu? 2,5 K Q kare bölü D'den, yani cevabımız Denizli 5 bölü 2 gelmiş oldu. Bu sefer de elektriksel potansiyel kavramı hakkında bilgi vereceğim ben size. Bir Q yükünün herhangi bir noktada oluşturduğu elektriksel potansiyeli ne yapacaksınız? Elektrik alandaki gibi o noktaya artı 1 kulompluk deneme yükü yerleştireceksiniz. Yani K noktasına getirebilmek için yapılması gereken iş kavramına diyoruz sonsuzdan K noktasına. Şimdi bu potansiyeli nasıl hesaplayacağım? KQ bölü D'dir ve birimi de nedir? Direkt volt olarak söyleyeceğiz. KQ bölü D ifademiz bize elektriksel potansiyel kavramını verecek. Yine skaler bir büyüklük olduğunu da bilelim. Burada K ifadesinin ve L noktalarında oluşturduğu potansiyellerin oranını soruyor. K noktasındaki potansiyeli nedir? K çarpı Q bölü D'dir. L noktasındaki potansiyeli nedir? K çarpı Q bölü bu sefer 2D'dir. Bunun oranını sormuyor mu bize? Evet. O yüzden cevabımız sadeleştirmeleri yaptığımız zaman 2 gelmiş olacak.
25'ten devam edelim. Toplam potansiyel kavramını soruyor. O, daha doğrusu K noktasındaki. O zaman tek tek hepsini ne yapacağız? Alacağız ve toplayacağız. Skaler bir büyüklüktür bu da. Bunun da yönü yok. O yüzden de K çarpı 2Q bölü R artı K çarpı Q bölü R eksi K çarpı 4Q bölü R. Skaler bir büyüklük olduğu için eksinin önemi vardır. O yüzden eksi koymayı unutmuyoruz. O zaman burası 3KQ bölü R'den çıkartırsak cevabımız eksi KQ bölü R ifademiz gelmiş olacak. Toplam potansiyelimiz bu cevabımız. Şimdi geldik, noktalar arası eşitmiş. Hangilerinin potansiyeli 0 olur diye soruyor. Artı eksinin bir önemi var demiştik. O zaman ben şöyle diyebilirim. Mesela M noktasını alalım. Artı 1 yerleştirirsek. Bunun oluşturduğu KQ bölü R değil midir M noktası için? Şöyle yazalım hemen.